240 saniye içinde 5'i de tehlike yaratan 5 korner.
Mourinho'nun Samandıra klasörleri artık sahada kendini belli ediyor.
Galatasaray Trabzonspor deplasmanında 62 ile 66.
Fenerbahçe Sivas deplasmanından 3 puanla dönerken sahnede yine Talisca vardı.
dakikalar arasında sadece 240 saniyede tam 5 köşe vuruşu kullandı ve bu anlar maça damga vurdu.
Brezilyalı yıldız sarı lacivertli formayla ilk 11'de çıktığı 9.
Brezilyalı Sara'nın kullandığı kornerlerde sırasıyla Osimhen iki kez topa vurdu.
maçta 9. golünü attı.
Biri out'a, biri bloklandı.
Frikikten attığı golle galibiyeti getirdi.
Ardından Lemina'nın kafa vuruşu direkten döndü. Son olarak Abdülkerim kafayla topu ağlara gönderdi.
Talisca belki maç boyunca sürekli aksiyon içinde değil ama oyuna ne zaman girse kaderi değiştiriyor.
Hepsinde Galatasaraylı futbolcular topa vurmayı başardı.
Bu performans gözden kaçmasın.
Bu baskı, Galatasaray'ın duran toplardaki etkinliğini gözler önüne serdi.
Glasgow deplasmanında 30. dakikada Balogun'a, 37'de sol taraf sarı kart aldırdı.
Uğur Meleke'nin ifadesiyle bu kısa sürede Galatasaray hem organizasyon hem fiziksel üstünlük kurdu.
Bodrum maçında 4. dakikada Musab'a sarı kart, penaltı golü.
Özellikle duran top organizasyonları üzerinde ne kadar çalışıldığı net biçimde görüldü.
Ardından Trabzon maçında hat-trick.
Ligin duran toplardan en çok gol bulan takımı olmaları tesadüf değil.
Dün ise Charisis'e sarı kart aldırdıktan sonra kazandığı faulü Mourinho'nun cephesinde ise net bir taktiksel hafıza var.
Ancak Trabzonspor'un bu 5 kornerde de savunma yapamaması ve hiçbir topa temas edememesi ciddi bir savunma zaafı. Maçın ilk yarısında özellikle 20 ile 45.
Trabzon maçının ikinci yarısındaki 4-2-3-1 dizilişiyle başladı maça.
dakikalar arasında Trabzonspor oyuna hakim olan taraftı.
Sadece Amrabat'ın yokluğunda Çağlar'ı ilk 11'ine koydu.
Mendy ve Lundstram orta sahada etkiliydi. Mendy'nin şut pası, Lundstram'ın araya oynadığı toplar ve Visca'nın denemeleri Muslera tarafından engellendi.
Ve dikkat, Mourinho dörtlü savunma oynuyorsa Kostic ve Oğuz'u tercih etmiyor.
45'te Visca ile Muslera arasında yaşanan pozisyon ise penaltı tartışmalarına neden oldu.
Maxim'in 4-2-3-1'i, Yusuf ise 3-5-2'nin oyuncusu.
Ancak bu tempoyu ikinci yarıya taşıyamayan Trabzon, Galatasaray'ın yükselen baskısına direnemedi.
Samandıra'da adeta her formasyon için ayrı klasör var.
İkinci yarıda Galatasaray oyunu tamamen rakip yarı sahaya yıktı.
Sivasspor cephesinde ise Çalımbay yönetiminde 5 maçta 7 puan. Bu yükselişte Bekir Bulut'un farkı büyük.
Lider gibi oynadı ve peş peşe kazandığı kornerlerle Trabzonspor'u cezalandırdı.
Kanat oynamaya başladığından beri Sivas'a ikinci bir hava topu silahı kazandırdı.
Fatih Tekke'nin bence bugünden çarşambaya kadar çalışması gereken şeyse, takımının korner savunmasında tek bir topa dahi vuram.
Dün de sağ çizgide çok etkiliydi. Lig sonunda Sivasspor kalırsa bu hikayede Bekir'in adı ilk satırlarda yazılacak.
240 saniye içinde 5'i de tehlike yaratan 5 korner. Galatasaray Trabzonspor deplasmanında.